Ay ve yıldızların fısıltısı. Babası öldüğünden beri Ada, yaşamın anlamını sorguluyordu. Onun yokluğu dünyayı sessiz ve anlamsız bir yer haline getirmişti. Ancak bir gün doğaya kulak verdiğinde sanki babasının fısıltılarını duyuyordu. Rüzgarın uğultusunda, yaprakların hışırtısında, nehrin akışında bir şeyler vardı. Sanki ona bir şey anlatmaya çalışıyorlardı. Zamanla Ada doğayla daha derin bir bağ kurdu. Ormanda yürüdüğünde kuşlar ona eşlik ediyor, kelebekler etrafında dans ediyordu. Ağaçlar ve çiçekler onun varlığını hissediyor gibiydi. Her gün doğanın sunduğu bu sessiz mesajları anlamaya çalışarak huzur buluyordu. Bir sabah güneşin ilk ışıklarıyla ormana yürüdü. Hava taptazeydi, toprağın kokusu ruhunu sarıyordu. O an içindeki boşluğun biraz olsun dolduğunu hissetti. Yürüyüşü sırasında daha önce fark etmediği eski bir kulübe gördü. Kapısında yaşlı bir adam duruyordu. Adamın gözleri yılların bilgeliğini taşıyordu. "Evlat," dedi. "Adım Arif. Senin burada olacağını biliyordum." Ada şaşkındı. "Beni tanıyor musunuz?" diye sordu. Arif başını salladı. "Tanımıyorum ama doğa tanıyor. O seni buraya yönlendirdi." Adam Ada'yı kulübenin içine davet etti. İçeride raflar doğayla ilgili eski kitaplar ve notlarla doluydu. Arif masasının üzerinde duran yıpranmış bir defteri açtı. "Bu yıllardır doğadan öğrendiğim her şeyi yazdığım defter," dedi. Ada sayfaları çevirdiğinde kurumuş yapraklar, çizimler ve doğayla ilgili gözlemlerle dolu olduğunu gördü. "Siz de doğadan mesajlar alıyor musunuz?" diye sordu. Arif gülümsedi. "Aslında hepimiz alıyoruz. Ama pek azımız dinlemeyi biliyor." O gün Ada ve Arif uzun uzun sohbet ettiler. Arif doğanın dengeyi koruma şekillerinden, her canlının birbiriyle olan bağından bahsetti. "Burası sadece bir orman değil," dedi. "Burası bir öğretmen, senin de buradan öğreneceklerin var." Ada bu sözleri duyduğunda içinde bir sıcaklık hissetti. Belki de aradığı cevaplar gerçekten doğadaydı.